Baba güçtür, baba gücü temsil eder. Erkek gücü temsil eder. Güç sizin hep yanınızdaymış gibidir. Onun gücü sizi ayakta tutar, varlığı sizin varlığınızı güçlendirir. Ondan aldığınız güçle sağlam, dimdik durup yaşama meydan okursunuz. Hatalarınız olduğunda da o güçle doğru yolu bulursunuz. Yolunuzu şaşırdığınızda o size yol göstericidir. Sizi kaybolduğunuzda güvenli bir şekilde yolunuza getiren kişidir. Sevgisini her zaman, her daim bilirsiniz. Saygı duyarsınız. Bu bir korku değildir. Gücüne hayran kalırsınız. Sizi büyüten, güçlendiren, doyuran babanız olduğunda her daim güvendesinizdir. Aç kalmazsınız, üşümezsiniz. Yorulduğunuzda, devam edemediğinizde sizi kucaklayandır. Sizin destekçinizdir. Bitmeyen desteği vardır. İşte o güven verir. Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun.